Cihatçı, cihat, mücahit kelimeleri banlı kelimeler günümüz çağında. Bizlere unutturulmuş, unutturulmak üzere mücadelesi verilen bir söz, bir kelime. Çünkü bu kelimeler Müslümanın savaş ahlakını da içerdiği için korkulan, olabildiğince üstü kapatılıp yok edilmeye çalışılan, Müslümanın zihin ve gönül dünyasından da silinmeye çalışan bir kelime cihat. Oysa çok büyük bir cihat. Hemen önümüzde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz dediği cihat. Biz şu anda o cihadın tam ortasındayız. Ve mücahede nefsimizde her an olduğu gibi toplumsal manada dini bir İslam'ı yaşama gayreti de bu cihadı gerektiriyor. Çünkü mücadele etmeden yaşayamazsın. Çok çabuk başkalarına karışır, onlar gibi oluruz. Allah'ın düşmanlarına benzemek kolay. Özel bir mücadele gerektirmiyor. Ama Allah'ın taraftarı olmak, Allah'ın dini yaşamak veya yaşatmak ciddi bir mücadele ve mücadele gerektiriyor. Daha da basitleştirirsek. Yıkmak özel bir mücadele gerektirmiyor. Yapmak çok ciddi bir mücadele. Allah'ın fıtrat üzere göndermiş olduğu dinin bir İslam'ı yaşayabilmek şeytanın ve nefsin frenlerine, şeytanlaşmış insanların kurduğu sistemlere ve ortama göre gerçekten ciddi bir mücadele gerektirirken şeytanın emrettiği, vaaz ettiği hayatı yaşamak, şeytanlaşmış insanlara uymak, insanların geneline uymaksa çok fazla bir mücadele gerektirir. Sadece sal kendini, canının istediğini ardına git. Heva ve hevesinle beraber ak git, tamam, bu kadar. İşte bu yüzden biz tam da bugün cihadı konuşmak ve cihadın tam ortasında ve göbeğinde bulunduğumuzu hatırlamak ve dahi bu cihadın hakikatini bilmek zorunda. Cihat, cehdin, gayretin, takatinin bittiği yere kadar kullanılmasına deniyor. İslam'ın mücahedesi de canının verdiği yerde biter. İşte cihat o yüzden aynı zamanda savaşla ilişkilendirilen bir gayret. Yani insanın en son nereye dayanır iş? Canına dayanır, değil mi? En son canını da feda edersin ya. İşte gayretin en üst sınırı odur. Daha neyini verebilirsin canından sonra? İşte tam da bu yüzden cihat savaşla anılmış. Yoksa savaş kıtal olarak Arapçada zikredilir. Allah Celle Celaluhu bu yüzden mümin kullarından vellezine amenu ve haceru ve cahadu fi sebilillah diye övdü. Kur'an'da andığı müminler o cihat ehli müminlerdir. Evet, gerektiği yerde cihat kıtale döner, canını ortaya koyarsın Allah için, yaşar veya yaşatır. Bu başka. Kendi hayatımızda veya içtimai olarak, toplumsal olarak bizi o gönderdi bu dünyaya. Üzerimizdeki hak sahibi o. Başka kimse ondan çok bizim üzerimizde hak sahibi değil. Başka kimse minnet edilesi değil. Şu yaşama dair bize verilmiş olan nimetler ve yaşam şartları konusunda. Asla Allah Celle Celaluhu'den daha. Çünkü sen minnetini kime yönlendirirsen mücahedeni onun için yaparsın. Mücahedeni kimin için yaparsan onun kuralları ve kaidelerine uyar. Onun sana sunduğu yaşam formunda kalır. O yüzden müminler iman ederek Allah'a güvenirler. İmanın karşılığı güvendir. Ve o yüzden Allah yolunda cihad ederek gayretlerini takatlerinin tükeneceği yere kadar kullanırlar. Çünkü Allah'a iman etmiş, ona teslim etmiş, ona minnet duymuşlar. Güzel insanlar, günümüz dünyası şeytani aklın bize dayattığı şekliyle Müslümandan beklediği performans, namazını kılan, tesbih çeken, hacca umreye giden, Allah deyip takkesini takıp odasında zikir çeken Müslüman. İçtimai hayat, sosyal hayatın içerisinde sosyal hayatın dokusunu değiştirecek seviyede dokunacak bir Müslüman profili terörize edilerek hemen dışlanıyor cihat. İslam'ın homojenleştirilerek istenilen kalıba sokulduğu bu günlerde İslam'ın fıtri formuna bağlı kalarak Allah Celle Celaluhu'nun istediği formda samimi, hakiki müminler olmak adına cihad etmemiz, yani cehdimizi ve gayretimizi en üst seviyede kullanmamız gerekiyor. Öyle bir şey ki bu cihad, Allah Celle Celaluhu onu kullanana kendisine gelen yolları açıyor. Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا Lenehdiyennehum subulena. Kim bizim yolumuzda cehd eder, mücahede eder, cihad eder, en üst seviyede gayretini kullanıyorsa eğer vellezine cahadu fina, bize gelen yollarda bizim için lenehdiyennehum subulena. Bak burada lam tekit ifade eder. Le. Ne demek? Kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle. Biz de hidayet yollarını ona açarız. Kime? Cihat seviyesinde gayretini, takatinin en üst seviyede kullanmış olanlara açar. Ve innallâhe lema'al muhsinin. Kim peki onlar? Muhsin kullar. Allah da böyle muhsin kullarıyla beraberdir. Yani bizim için bu dünyada varoluş gayesi Allah'a itaat ve kulluk, toplumsal manada da bu kulluğun hakim olmasıysa bu konudaki cihat her birimiz için kaçınılmaz bir ameliye, imanın 7. şartıdır. Tabiri caiz. Bir kere Rabbimiz Celle Celaluhu bir vaatte bulunmuş. Estaizu billah. Em hasibtum en tedhulul cenne. Kolayca cennet arıyorsunuz öyle mi? Siz böyle bir hesabınız mı var ya? وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ. Sabırla cihattan vazgeçmeyenleri biz ortaya çıkarana kadar böyle bir şey yok. Her biriniz sınanacak. O takatinizle, gücünüzle, mücahede ruhunuzla sınanacak ve hakiki bir mümin olup olmadığınızı ortaya koyacaksınız. Sonra ben size cennet yolunu açacağım, öyle yok. Siz o takatinizi kullanmadan armut piş, müsait bir yere düş. Armut kendi kendine de pişmez, senin ağzına da düşmez kardeşim. Sen hareket etmedikçe. Böyle bir dünya kurmadı yaratan. Bu dünyayı meşakkatler diyarı ama cennet yurdunu mutluluklar, huzur ve eğlence diyarı yap. Cenneti burada arayan cennetsiz kalır. Haramda huzur arayan da huzursuz. Bu dünyayı sivrisineğin kanadı kadar değer vermediği halde böyle güzel yaratan Allah Celle Celaluhu şu değer vermediği dünyayı mücadele etmeden senin hayatına nasip ediyor mu? Ne diyor? وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı olacak. Ahiret işlerinde de, dünya işlerinde de. Sana yaradan bu dünyayı tahsil etmek için mücahede yolunu koyduysa, nasıl ki helalinden ve meşru bir şekilde onu elde etmek için çalışmak zorundasın. Kısacık geçici yurt böyleyse sonsuz yurt için de cehdinin, yani takatinin kesildiği yere kadar çalışmak, mücadele etmek zorundasın. Namaz da bir cehddir, cihattır. Kolay mı kardeşim sabah namazına kalkmak? Kolay mı öğlen namazında o yoğunlukta gelmek camiye? İkindinin akşamın üstüne yakın vakit. Yatsı şimdi şurada oturmak. Kolay mı bunlar? Bir cihat gerektiriyor mu? Hem bir haramdan kaçmak kolay mı? Çünkü haramın reklamı her yerde ve bütün yollar haramlara akıyorken helal alternatifi ki kolay mı? He? Şu devirde bir gencin tesettürüne sahip çıkması, Allah için Allah'ın ayetini başında taşıması, eğer değilse bu cihat, cihat nedir? Bir genç harama gözlerini çevirmiyorsa bu cihat değilse cihat nedir? Allah için her şey ateşe, her şey cehenneme çağırıyorken bir gencin bu ortamda insanları cennete çağıran bir davetçi olması cihat değilse eğer, bu cihat nedir? Eğer haramın tüm kapıları açıkken alışverişinde ve dahi bir şeye sahip olmak istediğinde bazen isteklerinden vazgeçiyor veya bazen zorla ancak helalle onları elde ediyorsan ve dahi bu uğurda canından dahi vazgeçiyorsan bu cihat değilse cihat. Önce ferden cihat budur. Senin İslam'ı münferit olarak yaşayabilmen için kendi hayatındaki takati son reddeye kadar kullanmandır. Vazgeçebilmendir Allah'ın sevmediğinden ve vazgeçmemektir Allah'ın emrinden. İşte bu yüzden el cihadu fi sebilillah bugün müminlerin imtihanıdır. Ve tabii ki işin bu boyutu böyleyken bir de toplumsal manada İslam'ın hakim olması için gelen ayetlerde de buyurulduğu üzere innellezine amenu vellezine haceru ve cehadu, yani iman edip hicret ederek Allah yolunda bir cihat vardır ki bu da toplumsal manada dini yaşamak ve yaşanması adına hareket ederek, insanların ayaklarına giderek çeşitli ortamlarda Allah Celle Celaluhu'yu hatırlatan bir davetçi olarak yapılması gereken cihattır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu cihadın terkinde Allah'ın bir zillet göndereceğini, kafirler tarafından ezileceğimizi 1400 yıl önce söylemiş. İşte bugün 2 milyar Müslüman maalesef tam da işaret edilen zilletin ortasında. Hani istilahi manasıyla cihat, karanlığın ve aydınlığın girdiği her yere dinin girmesiyle ilgili yapılan mücadeledir. Peki bu mücadelede müminin sınırı nedir? Takatinin yettiği yerdir. Ben Çin'e kadar gidemiyorsam karşı komşuma gidebilirim. Yan komşuma, belki aileme, bir ferdine. Ancak vallahi ya iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz. Yoksa bunu yapmazsanız Allah başınıza zalimleri musallat eder. Salihlerine dua etse dahi Allah kabul etmez. İşte bu neticenin hasıl olduğu günleri yaşıyoruz. İnsanların umumi olarak cihadı, Allah'ı hatırlatmayı, daveti terk ettiği toplumlarda büyük felaketlerin kapıları açılır. En büyük felaket o toplumların nesillerinin İslam'dan çıkmasıdır. Daha büyük felaket arama. Bununla beraber dünyada zillet. Ama Allah yolunda mücahadeyi sahiplenirsek o zaman belki dünyalık bazı şeylerimizden vazgeçeriz ama Allah Celle Celaluhu senin vazgeçtiğin dünyanı kat be katıyla sana verir. Bakalım. Estaizu billah. فَآتَاهُمُ اللّٰهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Bak اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُحْسِنِينَ diye yukarıda. Burada Allah muhsin kullarını çok sever. Hani cihat edenler için Allah muhsinlerle beraberdir dedi ya. Şimdi ayetin sonunda sayfanın فَآتَاهُمُ اللّٰهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ. Allah onlara dünyalık karşılığını da verecek. Veriyor. Sen Allah için bir şeyini feda ettiysen Allah seni mağdur etmeyecek. Ama ve husne sevabil ahire. Allah onun çok daha güzelini de ahiret karşılığı olarak verecek seni. Asıl orada Allah memnun ve mutlu edecek. Ama dünyada da seni mağdur etmeyecek ya. Bak sen Allah için bir şeyden vazgeçersin. Bu canınsa eğer çok daha kaliteli bir hayat. Yok bu malınsa eğer çok daha kalitelisi dünyada bereketlisi ve ahirette gerçek karşılığı. Artık neyinse vazgeçtiğin her şeyin karşılığını vereceksin. Ama biz Müslümanları şu son 100 yıl ne yaptı biliyor musun? Haşlak kurbağa. Yavaş yavaş dünya rahatı, rehaveti öyle bir çöktü ki aman Allah'ım cihat deyince tüyler diken diken. Tamam kardeşim, cihat demek illa kılıcı çekip de dayamak değil ama senin dinamik olman, dini yaşamada da ortamlarda dini tabiri caizse reklamını yapan olmada da dinamik olman gerekiyor. Etki elemanı olman gerekiyor. Etkilenen eleman değil. Sen girdiğin her ortama dokunan, insanların dünyasını değil ahiretini acıyan ve dünyalarını satıp da ahiretini alabilecek şecaatte müminler.
olman gerekiyor ve böyle müminlere vesile olman gerekiyor. Yoksa 3 kuruşluk bir menfaat söz konusu olduğu zaman ahiretini hemencik takas edip dünyayı talep eden değil. Bu cihat aşkının, müminlerdeki mücahede ruhunun sökülüp alındığı bu günlerde artık müminler sadece mızmızlanan, ya dünya çok kötüye gitti, Müslümanlar işte şöyle dünyanın her yerinde böyle diye konuşan ama harekete gelince kesinlikle kendi rahatını ve konforunu bozmayan taşak kurbağalar. Yoksa bir mümin la ilahe illallah diye atan kalbiyle karşısında işlenen bir günaha kayıtsız kalamazdı. Yoksa bir mümin haramlar bir topluma dayatılıyorken bir dakika deyip ayağa kalkmadan duramazdı. Yoksa bir mümin kendisine dahi gayri İslami yaşam biçimleri dayatıldığı zaman onu kabullenemezdi. Bir dakika, İslam'ın şer'i yasaları varken sen kimsin derdi. Ama o müminler sizlere başınız sağ olsun. Allah bizi affet. Bu yüzden yapacağımız bir şey. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Elhamdülillah. Yine de şunu biliyoruz. O külün altında bir köz var. Üflenmeyi bekleyen. O siz biz olmalıyız. Bugün o cihat ahlakını kuşanmalı. Yani bunu günlük hayata yansıması nasıl olacak? Mesela nasıl olacak yani? Sen kendi hayatına bak işte. Seni zorlayan ne var İslam'ı yaşarken? Orada zor alanı seçmen. Anladın mı kardeşim? Varsayıyorum. Hanımefendi tesettürde makyajlı ve çok renkli şıkır şıkır bir tesettür sahibi ise o makyajından vazgeçmesi. İlgi duyulan değil, daha çok kişiliğini ön plana, dişiliğini arka plana mesela. Veyahut da tesettürsüzde tesettür. Beyefendi, efendim gayri İslami ortamlarda hanımefendilerle fazla içli dışlı olan ortamlardaysa hemencik düsturunu, imani ve İslam düsturunu takınarak sınırlı davranması mesela. Mesela bir ortamda günah ve haramlar konuşuluyorken o ortamdan hemen hicret edip kaçmalı veya ortamı değiştiren, domine eden olmalı. İslam'ın anıldığı bir meclise. Bunun gibi bir yaşam biçimi ve formu etrafımızda oluşturmadıkça, böyle bir İslami atmosfer oluşturmadıkça biz de eriyip gideriz. İşte şu anda bizim cihadımız kendi nefsi olarak önce amellerimizi ikmal etmek ve ayağa kaldırmak ki Allah namazda ve ikamet-i sıra, namazı ikame edin, ayağa kaldırın diyor. Namazlarımızı ikame etmek, haramlara karşı dimdik bir cihat ahlakıyla durmak, haramlara tepki göstermek, helalleri yapmada da bütün gayretimizi hatta takatimizin bittiği sınıra kadar kullanmak. Bakın şu tam şununla sonlandıralım hemen hemen. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kızına ne diyor? Kızım, babacığım dua eder misin? Kızım sen de secdeler yaparak bana yardımcı ol. Peygamberin duasında bile bir gayret olmadan o duayı Resulullah yapmıyor. Sen de gayret et, bir cihad et, bir mücadele et. Cihad duada da vardır. Dua ve dahi bütün ameller iki tane kanatla havalanır. Kanadın biri cehd kanadı, mücahede. Bir diğeri ise inanç, itikat kanadıdır. Duada tam bir yakin ile inanarak ya Rabbi senden kesin olarak bunu istiyorum diye vereceğine inanarak dua etmek bir kanattır ve onu söyledikten sonra o uğurda mücadele etmek diğer kanat. Bu iki kanadı çırpan uçar kardeş. Ama elleri açmış yarım ağız Allah'ım ya Rabbi sen bana yardım et ya Rabbi. İnanç ve itikat bitik vaziyette. Pil dipte böyle şarj %0 yanıp yanıp sönüyor. Gayret kısmında hiç yok. Ne bekliyorsun? Sen bu iki kanadını açacaksın. İşte cihat ve cihat, İnanç ve itikatla beraber mücahadeyi en üst seviyeye, sınıra kadar taşımaktır. Sen en son gayrete kadar uğraşırsın ve duayla da inancını ortaya koyarsın. Ve takatinin bittiği yerde Allah'ın yardımı senin. Bazen Allah çok az bir duayla yardım eder. Bazen takatinin dibine kadar kullanırsın, yardım eder. Ama Allah Celle seni boş geçmez. Ama cihat, cihet, inanç ve itikatla beraber iki kanatlıdır. O zaman insanı cennete kadar taşır.